Aracımız iki bin on altı model Honda C R V. Aracımızı e, geldiğimizde parka geçmek için şu tuşa bastığımızda aracımız parka geçmiyor. E, bunun değişimini iki kere serviste yaptırdık. E, yalnız şu an tekrar arıza yaptı. E, serviste bunun için iki aylık süre ve dört bin lirada para istedi. Biz de bunu kendimiz yapabilir miyiz diye. Çünkü bir switch bildiğimiz kadarıyla onu değişimini yapalım diye bunu kendimiz sökmeye çalışacağız. Öncelikle biraz yanaşıp şöyle. Öncelikle şöyle gösterelim. Aracımız, bakın şimdi çalıştıralım bir. Aracımızı diyelim geldik. Şöyle viteste geldik, stop edeceğiz. Hani parka basıyorum. Bakın hiçbir şekilde geçmiyor. Yani aracımı anca stop ettirdiğimde parka geçiyor. Bu şekilde. Bunun çözümünü yapmak için şöyle bir aparat yardımıyla şimdi bu şurayı sökmeye çalışacağız. Şuradan şöyle bir aparatla burayı çekiyor mu? Şöyle kuş. Bakayım. Tamam. Aparatla şuradan giriş yapıyorum. Şöyle zaten direkt çıkıyor. Şöyle bu şekilde vites bölümümüzü alıyorum. Şurada bir tane switch var. Şu switch'i çıkaracağım. Ondan sonra yukarıda işlemlerimize devam edeceğiz. Şu şekilde. Geri kalanı yukarıda halledelim bakalım. De şu demir aparatları çıkarmamız gerekiyor. Bunlardan bir kurtulacağız. Daha sonra şurada tırnaklar var. Küçük küçük. Onları söküp park bölümüne ulaşacağız. Bakalım.
Evet, montajımız tamamlandı. Şimdi bir test yapalım bakalım. Hı. Şöyle bir dene. Tamam. Çalıştıralım. Evet. Şimdi vitesi takıyoruz. Tuşumuza basıyoruz.
Boşa aldık. Bastık. D'ye taktık. Bastık. Onu da yerleştirdik. Hayırlı uğurlu olsun.